Girişimcilerimiz, Kayseri Sanayi Odası'nın Aralık ayı olağan meclis toplantısına hoş geldiniz diyor. Hepinizi meclis
Geride bıraktığımız iki bin yirmi beş yılı sadece ülkemizde değil, tüm dünyada ezberlerin bozulduğu bir yıl oldu. Küresel ticaretin yavaşladığı, jeopolitik gelişmelerin, gerilimlerin, enerji ve ham madde maliyetlerinin tırmandırdığı bir süreçten geçtik. Ülkemizde enflasyonla mücadele kapsamında uygulanan sıkı para politikası sanayicimiz üzerinde ciddi bir finansal yük oluşturdu. Yüksek faiz oranları ve krediye erişimde yaşanan daralma, işletme sermayesi ihtiyacımızı artırırken manevra alanımızda kısıtladı. Ancak Kayseri sanayicisi bu toprakların ahilik kültüründen aldığı güçle durmak yok, yola devam dedi. Üretimi durdurmadık, istihdamı koruduk. İhracat bayrağımızı dünyanın dört bir yanında dalgalandırmaya devam ettik. KAYSO olarak biz de bu zor dönemde iki bin yirmi beş yılı boyunca eğitimden dijital dönüşüme kadar her alanda yanınızda olmaya çalıştık. Tabii bugün çok hayırlı bir gün. Sayın Valim, değerli arkadaşlar, Kayseri sanayi tarihine altın harflerle yazılacak bir müjdeyi burada, bu kürsüden tekrar vurgulamak istiyorum. Şehrimizin yüksek teknoloji üretiminde dünyanın sayılı merkezlerinden biri yapacağı, yapacak olan Uzay, Havacılık ve Savunma İhtisas Organize Sanayi Bölgesi için bakanlık başvurumuzu resmi olarak tamamladık. Bu proje Kayseri'nin sadece mobilya veya çelik kapı ile değil, artık savunma sanayinde de yüksek teknolojiyle anılmasını sağlayacak. Bu stratejik adımın atılmasında ilk günden itibaren vizyonuyla bizlere öncülük eden, bürokratik her engelde sanayicinin önünü bizzat açan Sayın Valimiz Gökmek, Gökmen Çiçek'e şahsım ve tüm meclisimiz adına özel olarak teşekkür ediyorum. Sayın Valim, bu şehrin sanayisine kattığınız bu değer nesiller boyu hatırlanacak. Allah sizlerden razı olsun.
Bizim hayatımızda her birimizde başarı önemlidir. Çalışmak önemlidir. Ama güven her şeyin başında gelir. Sanayi odamız, sanayi odamızın, sanayi odası başkanımızın gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Kayseri Sanayi Odası güven merkezidir. Bugüne kadar üç buçuk yıldır buradayım. Dördüncü yıla doğru geçmekteyim. Sanayi Odası beni ve devlet yetkililerini bakandan en alt seviyeye kadar hiç yanıltmadı. Dedikleri hep doğru oldu. Ve dolayısıyla Sanayi Odası Başkanımız ve yönetimi bir şey diyorsa mutlaka doğrudur. Erciyes O S B'yi bu kadar süre içerisinde oluşturmak, tüzel kişiliğini hazır hale getirmek, bütün arsalarının satış yapılabilecek noktaya gelmesini iki yılda başarmak imkansız bir şey. Sanayi Bakanlığı'yla konuştuğumuzda on yıllık işi iki yılda yaptınız dedi. Sanayi Odası'nın bu konudaki ısrarı, çabası, gayreti olmasaydı başarmamızın imkanı yoktu. Az önce uzay ve havacılık üssüyle ilgili Büyük Simitçi Başkanımız başvuruyu tamamladık dedi. Aslında nezaket gösterdi. Asıl müjdenin büyüğünü kendisi verecekken Sayın Valimiz söylesin dedi. Sanayi Odası sadece başvuruyu tamamlamadı. Sanayi Odası onayı aldı, onayı, onayı. Uzay ve Havacılık Üssü'nün onayını Sanayi Müdürüm yazı bugün geldi.
Yazı bugün geldi.
Arkadaşlar, ne kadar zaman önce konuşmaya başladık ki? Daha yeni başladık. Beş yılda gelemezdik bu noktaya. Takip, takip, ısrar. İşte o yüzden Sanayi Odası güvenin merkezi benim açımdan.